Merhabalar, ben Fiat Pürlü Otomotiv ailesinden Ayşegül. Yeni yılın size sağlık başta olmak üzere tüm güzellikleri getirmesini diliyoruz. Hadi gelin yeni yıla Fiorino'yu tanıyarak başlayalım. on altı inç titanyum gri alaşımlı jantlarının, çıkartılmış arka camlarının, fan raylarının, yan koruma çıtalarının şıklığını görüyoruz. Aynı zamanda Fiorino kayar yan kapıları ile de dar alanlarda bile yükünüzü kolayca yükleme imkanı sunar. Fiorino'nun titanyum gri ön ızgara çerçevesi ve tampon alt koruma, yeni Fiat logosu da dikkat çeken detayları arasında. E tamam, Fiorino'nun dış görünümü gayet güzel ve yenilikçi ama asıl amaca hizmet edecek özellikleri neler dediğinizi duyar gibiyim. Aracımızda dört koltuk bulunmasının yanı sıra iki nokta beş metreküplük yük kapasitesiyle de işlerinizi oldukça kolaylaştırır. doksan beş beygir Multijet dizel, bir dört yetmiş yedi beygir Fire benzinli, bir dört yetmiş yedi beygir Eco L P G olmak üzere üç farklı motor seçeneğine sahip Fiorino aracımız hakkında daha fazla bilgi vermek için sizleri Fiat Pürlü Otomotiv Showroom'una davet ediyoruz.